İçme ulan, içme. Sarhoş olup beni aramayacaksan içme. O rakı masasındaki kadehler benim şerefime kalkmayacaksa buradaki herkes içsin, sen içme be, sen içme. Ben o rakı masasında kendi adımın tek harfini bile bilmezken senin adını sayıklaya sayıklaya uyuyakaldım. Bazen hiç tanımadığım bir adamın yanına oturur saatlerce hıçkıra hıçkıra seni anlatırdım. Bazen açar pencereyi yoldan geçenlere kafam güzel bir şekilde senin adınla bağırırdım. Ve biliyor musun? Hep başkaları bakardı yukarıya. Ben senin gönlünde olmadığımı bildiğim halde her defasında dedim ki sana, her şey senin o güzel gönlüne göre olsun. Şimdi ben bu cümledeki çaresizliği, acizliği, rezilliği nasıl ulan, nasıl anlatayım sana? Gönlün yoksa gideydin be. Kahpelik zorla mıydı ulan? Kahpelik zorla mıydı? Diyorum ya, içmeyi özlersen değil, içer de özlersen eğer ara beni. Korkma, ben öyle senin gibi cevap vermemezlik yapmam. Yeter ki yalanla gelme bana. Çünkü bilirim yalan yakışmıyor senin diline. O yüzden diyorum ya, seviyorum deyip gelirsen bir daha bana, bütün şehri rakıya boğar, ananı bile sarhoş ederim ulan. Ananı bile sarhoş ederim. Ha ne diyorduk? Gelirken rakı kavun bir şeyler al, sen de terk edeceksin. Sana da içeriz be. Sana da içeriz. Tekel bayiye girdim, 2 bira istedim. Adam bana, ben sana 2 bira veririm de sen gençliğini kimselere verme. Geri vermezler dedi. Geri vermezler. Geri vermediniz be. Aldığınız gençliğimi, çaldığınız hayallerimi, umutlarımı, yarınlarımı geri vermediniz be. Geri vermediniz. Öperim dostlar. Varsa güzel vicdanlarınızdan, yoksa şayet yukarıdaki Allah'ınızdan. Her zaman dediğim gibi hakkım helal, sevgim asla. Hadi eyvallah. Gül hoş geldin.